Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Şimdi arkadaşlar en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küp kırıklarını takip ede ede ede. Bakın şu an çok enteresan ve ilginç bir bölgeye geldik. İnsanların oturduğu ve zaman geçirdiği bir yer sanırım burası. Ev kalıntıları, benzer kalıntılar var. Tabii ki küp kırıkları yine devam ediyor. Şöyle göstereyim ben. Yine devam ediyor ama taşlandı burası. Burası ya vakit geçirdikleri yerler ya da mezarları. Yani mezar da olabilir, binalar da olabilir. Bilemiyorum ne olduğunu ama şöyle bir dolaşalım sizlerle beraber bakalım. Mesela şurası böyle taş. Yer yer taşlar var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ev temelleri çok çıkıyor buradan. Ev temellerinin dibinden, duvarlarının altından, taşların arasından böyle yüzeyden bile bir şeyler bulunabiliyor arkadaşlar. Küçük altınlar, şunlar bunlar bulan çok oldu. Geçen demiştim ben vurduğumda küp çıkmıştı. Küpten bulmuştum. Hani direkt sopa küpün içine girmişti. Dedim ki bakır sikkeler bulmuştum ama para etmemiştim. O yüzden devam edelim bölgeden. Mesela burada bir kaya grubumuz var. Şöyle.
Şuna da bak bir istersen.
Bu zaten ters çevrilmiş.
Hı.
Şöyle bakmak lazım. Burada taşların arasına bakmak gerekiyor buralarda.
Arasına, altına.
Evet.
Şu ilgimi çekti.
İnsanlar hani bunları araştırıyor ama buraya çok kişi geldi mi bilmiyorum. Çok fazla insan bilmiyor çünkü buraları. Ormanın böyle iç kısımlarında farklı bir yerdeyiz şu anda. Biz de takip ede de bulduk. Hani öbür taraflarda bulunuyor bir şeyler. Fakat bakın şu taşların tamamını. Taşların arasında yine kiremit parçalarını göreceksiniz. Yani güzel çok iyi görsün arkadaşlar. Buraya gidelim. Gel, şuraya gidelim. Evet. Yalnız şurası bak değil mi? Bakın şu yığın bir acaba binanın yapısı mı yoksa bir mezar mı? Şimdi mezar olduğuna dair herhangi bir işaret bulamıyorum. Hatta bir inceleyelim mi? Mezar mıdır yoksa?
Bir yapı mıdır?
Aslında burada böyle bir şey var ama bir
Şimdi
yüklük.
değil mi? Şu toprak var. Oradan fark ettim. Burada böyle bir toprak. Bu bir toprak, gevşek bir toprak. Acaba şey mi? Burayı falan kazdılar zamanında da oradan mı çıkarttılar? Olabilir. Bak bir burası, bir burası böyle tepelik. Gevşek bir toprak.
Burası mezar gibi zaten. Bak, çevrilmiş etrafı.
Hı hı. Zaten toprağa da baktığınız zaman yanık bir toprak arkadaşlar. Yani zamanında kazılmış, çıkmış, sonra tekrar gömülmüş gibi. Burası da aynı şekilde. Evet. Yani mezar olma ihtimali var. Bina olma ihtimali de var. Ben şu an açıkçası tam kestiremedim. Kestirebilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Buranın ne olduğuyla alakalı. Şöyle şu da kayalar var. Onlara bakalım. Bak şurası da enteresan. Bak yine bir kaya grubu. Bak intizamlı bir şekilde döşenmiş burası. Bu taş böyle dikilmiş. Mezar bu o zaman ya. Hı? Şöyle bir üzeri taşla kapanmış mezar mı dersin? Ne dersin?
Bilemedim ki.
Ne dersiniz? Mezar mı? Sanki mezar. Hayır bir şey. Gel şöyle. Bak. Burayı görüyor musun? Burayı böyle çevirmişler sanki.
Şurada küçük bir mezara benzemiyor mu? Baksana be.
Ha işte burası böyle mezar gibi duruyor aslında ama. Evet. Evet, bak şöyle şöyle. Değil mi çevirmişler? Bu ortası da boş. Gel bakalım. Kaldırsam mı?
Kaldır, belki bir şey vardır.
Ya yok. Yılan çıyan çıkar.
Ha, öyle bir sıkıntı da var değil mi?
Ya şöyle bakmak lazım çubukla bir şeyle ki. Var mı yok bilelim. Bak mesela şurası şöyle bir tepe.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bak burada böyle bir tepe. Burada da bir şey olma ihtimali var. Ama burası aynı.
Evet, geçen bulduğumuz o küp kırıklarının devamını araştırıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey var mıdır yok mudur? Bakın burada yine küçük küçük taşlar var bir sürü.
Dikkat et. Bir şey çıkmasın altından.
Var mı acaba bir şey?
Bir şey yok.
Ama toprak çok ilginç. Baksana, gel bak. Görüyor musun toprağı? Değil mi? Kırmızı var, siyah var.
Hı hı.
Kahverengi karışık toprak. Yani buraya ait olmayan toprak da var burada. Şöyle. Yani bakıyorum. Acaba. Daha yok, enteresan bir şey yok. Gel. Şimdiki. Şöyle bir gidelim. Ne var ne yok. Oraya bakmıştık değil mi?
Oraya bakmadık ya.
İşte taşlık alan dedik.
Çünkü o taş kalan dediğimiz burasıydı.
Burada böyle. Gel bakalım. Şu tepeye bakalım. Bak bu tepede.
Oraya baktık ya.
Baktık buraya.
Buraya bak, şuraya baktık, buraya baktık.
Yine aynı yere gidiyoruz. Biz bu tarafa gidiyoruz.
Ha, biz buraya gideceğiz.
Tamam gel.
Senin kafa gitti.
Aynen, biz zaten bu taraftan geldik. Evet. Şimdi taşlık alana geçiyoruz. Bak şurada. Orası ne öyle lan?
Garip.
Domuz mu yapmış onu?
Bir saniye baba. Şunu tutsana be.
Ne oldu?
Ayağıma diken battı.
Allah Allah. İlginç bir yeriniz ha. Görüyor musunuz taşların çoğunluğunu, yoğunluğunu? Buradan başlamış burası komple. Ve burada bir tane ot yok yani. Yok ya, bu domuz işi değil. Koca koca taşlar. Bunları muhtemelen birileri gelmiş böyle taşları kaldırıp kurcalamış. Acaba bir şey mi buldular ki? Kesin bir şey aramışlar burada. Dedim de burada yüzeylerde bulunabiliyor.
Berke gel böyle. Hadi ya. Burada bir iki taş var. Bir iki taşı kaldırmamışlar. Gel. Bak bütün taşları kaldırmışlar. 1, 2, 3 tane taşı kaldırmamışlar. Şunlar. Gel onları da biz kaldıralım.
Hı.
Tam yerinde yani. Tam yerinde dalga buluyoruz. Baksana oğlum. Doğru değil mi?
Gördüm ya, gördüm.
Ha, bütün taşları kaldırmışlar. Bir iki tane taş kalmış.
Şöyle.
1, 2, 3. O büyük zaten. Şu 4. Bu tarafa girmemişler. Acaba şey mi, direktörle araştırıldı, direktör öttü. Onu mu bir şey mi aradılar?
Olabilir.
Yoksa bu kadar niye uğraşsınlar? Hı?
Hı hı. Şeyle vur onunla. Nereden bileceğim, belki bir şey olur.
Bakacağız işte. Kırmızı toprak.
Topraklar çok hoşuma gitti ya. <laughs> Yumuşacık.
Yok ya.
Şunu da kaldır bir istersen bak şu.
Hı? Şunu.
Çıkar çünkü küp parçası değil mi baba?
Ha, bak. Küpün bir parçası.
Büyük bir parçası hem de. Belki vardır orada bir şey. Bayağı da derinmiş ha.
Ama çok sivri küçük taş. Bir şey olmaz şöyle. O kadar küçük taşla bir şey olmaz ya. Gel bakalım. Çıkar mı şu büyük? Bunu kaldıramayız. Şuna bakalım.
Bakalım. Bir saniye deneyelim de sonra.
Çıkmaz. Gel buna bakalım.
O çıkar mı? Ha, oynuyor bak bu. Bu da şey ya, düz sivri değil mi?
Olmaz sivri. Şu.
Sivrilerde pek bir şey yok.
Şuna bakalım. Bunda olmaz ya. Küçük. Şu güzel ha.
Bunda olursa aynen.
Bak bu yatay görüyor musun?
Diğerleri şöyle.
Hı.
Bak bakalım, belki bir şey olur.
Bunu zaten bir saniye. Bakalım. Ağır yalnız. Ay. Bak bu enteresanmış bunun altı. Gayet de düz.
Yok ya, burada bir şey yok. Zaten sert baksana.
O ne?
Yaklaş yaklaş.
O ne baba, bak bakayım bana.
Şşş. Hiç bunu beklemiyordum ha. <laughs> Hiç bunu beklemiyordum. Şşş.
İyi. İnşallah bir şey. İnanılmaz ya.
Ne yapacağız lan?
Yayınlamasak mı acaba?
Ya.
Sonuçta kazmaya girmiyor bu, sadece taş.
Ulan taşın altından bulduk lan. Bunu da dibine kadar iyi yapacağız ya.
Bence kazmaya girmiyor baba.
Ama baksana nasıl burası böyle döşeli. Acaba özellikle mi? Şu an ellemeye <laughs> korkuyorum.
Ellemiyorsun ya, ellesene. Yemiyor mu? Ay çarptı.
Sana nasıl?
Artık bana da bir bilgisayar alırsın. <laughs>
Bilgisayar mı? Ya oğlum müzeye vereceğiz.
İyi de para verir belki, ne biliyorsun.
Evet arkadaşlar. Bunlar bilezik. Ama üzeri çok fazla. Üzerinde ne olmuş? Yağmurun altında ya. Bütün metaller üzerine yapışmış bunun. Sert metaller, evet bak taş gibi olmuşlar.
Çok şey yapma da kırma. Kıracağım diyorsun illa yani.
Bak. Yakından yaklaş. Gözüküyor değil mi? Ne oldu?
Çat çat sesler geldi arkadan. Yürüme sesi. Domuz olur diye korktum da. Yok, çat çat ses geldi o yüzden. Tam şuradan bak. Benim baktığım yerden.
Neden mi?
He, tam böyle geldi.
Oğlum rüzgardır, korkutma beni ya. Millet cin min muhabbeti yapıyor. Şöyle bir şey zannedecekler yok arkadaş, cin min ya. Boş ver işleri. Gel gel yakından. Şimdi birazcık temizleyeyim ben, çünkü çok temizlemiyorum. Hayli eski bu ki. Bütün üzerine metalleri çekmiş. Altın bilezik arkadaşlar. Bu şey.
Altın mı ya?
Kızının altın işte. Bak belli altın işte. Görüyor musun işte?
Aa, aynen.
Altın bak. Bu yatay bilezik böyle. Yuvarlak. Bak yılan kafaları var.
Adamlar yapıyor aga.
Kabartma falan mı acaba? Üzerine kabartması var mı? Evet, şu alttan gösterelim. İyi gözüküyor mu?
Hı hı.
İyi çeksin.
Şu an tam ortaladım.
Bu yuvarlak, bu yassı. Devam var mı acaba?
Bak bakalım vardır belki.
Bakacağım.
İki tanesini bulduk. Belki üçüncü de vardır. Dördüncü de olabilir.
Var mı olmuyor tabii ki. Altın bilezik. Bayağı eder. Evet arkadaşlar, canlı yayında <laughs> defineyi bulduk. Gerçekten bulduk bu sefer. Koş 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 koş. Demek ki neymiş, bulunabiliyormuş arkadaşlar. Nasip işi bu. Nereden bulacağını, nasıl çıkacağı. Bak hiç belli olmaz. Şöyle kapak fotoğraf verelim.
Ne oldu?
<laughs> İşte bu.
Dur bekle, fotoğrafını çekeyim öyle yap. Videodayken çekebiliyorum.
Bak kapak fotoğrafı.
Çektim.
Evet, süper. Yok yok.
İstersen bitirelim burada artık. Çektim. Aa, çektim. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Bunlar burada bir kalsınlar.
Biraz daha bak bakalım.
Tamam mı? Bu sefer yavaş. Bak ama toprağı bile biraz değişmiş. Hafiften kararmış orada.
Sonuna mı geldik? Çünkü şey vardı. Alttan çıktı ya taş.
Yok dur.
Yanlara bak. Aynen.
Tamam, daha fazla kazmayalım. 30 santimi geçmeyelim. Buraya bak. 30 santimi geçmeyelim. Sıkıntı sonra. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Definemizi bulduk. Bileziklerimizi bulduk. Bunları şimdi götüreceğiz müzeye. Bakalım ne değer biçecekler. Toprağını temizlemeyeceğim. Bu şekilde götüreceğim. Çünkü buradan analize sokuyorlar. Nereden kaldığını, hangi yıla ait olduğunu üzerindeki kalıntılardan anlıyorlar arkadaşlar. Evet, bütün metalleri hepsinin üzerine çekmiş. Yani şey yok. Oksit moksit yok. Oksit olsaydı bakır derdik. Ya da bronz derdik. Ama oksit saf altın bu. Hiç oksitlenme yok. Değil mi? Bir şurada biraz.
Altında oksitlenme olmuyor mu?
Yok, altın oksitlenmez. Yok, bu da oksit şey ya. Bu da üzerindeki metalin oksiti be, beyaz yeşilimsi var bak. Yer yer. Ay, ne olmuşmuş, taş gibi olmuşlar ya. Neyse, çok temizlemiyorum. Bu haliyle. İşte bir de burada çek.
Fotoğrafını mı?
Hı hı.
Tamam.
İşte burada.
Pek kadraj almıyor ama. Tamam.
Yukarıdan çek. Yukarıdan.
Aldım.
Evet. Bugünlük benden bu kadar. <laughs> Define de bulduk. Kısa günün kârı. Hoşçakalın. Ben de kalın. Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.